Evet. 8 köşe kasket ararken bir tane terzi gördüm. İçeri girince baktım. Abla oturuyor. Dedim ki bu şapkaları sen mi yapıyorsun, ben yapıyorum dedi. Tabii ben ilk başta inanmadım. Dedi ki ben yapıyorum. Evet. İsim soyisim nedir abla?
Meziyetçi.
Kaç yıldan beri bu 8 köşe kasketleri yapıyorsun?
40 yıldır var burada. Ustamız vardı. O vefat etti. Ben ondan sonra devam ettiriyorum aynen.
Yani bir bayanın bu tür yöresel, Ordu yöresine birçok yerde tabii aynı kasketi yapıyorlar. Bizim 8 köşe dediğimiz kasketleri yapması şimdi benim için bir mutluluk oldu.
Evet.
Ben de özel bir tane şapka diktiriyorum ablaya. Çok mutlu oldum. Peki ne kadar zamanda yapıyorsun bir tane şapkayı?
Bir saatimizi alıyor.
Bir saatini alıyor.
Kesmesi, ütüsü, içinin malzemesini hazırlaması.
Sen sadece şapka yapıyorsun.
Şapka yapıyorum, tamir yapıyorum. Fermuar, paça, pantol daraltıyoruz. İşte gömlek yakası yapıyoruz. Hepsini bütün tamirat işlerinde yapıyoruz şapkadan hariç.
Ama diğer bunun gömleğini, yeleğini, pantolonunu yapamıyorsun.
Onlar daha önceden oluyordu ama şimdi ben bayan olduğum için biraz ölçü alması sıkıntı oluyor. İnsanlarımız biraz hoş karşılamıyorlar bayanın bir ölçü almasını. Biraz da biliyorsunuz bizim kırsal kesim olduğumuz için insanlarımız hoş düşünmüyorlar bir bayanın erkek üzerinde ölçü almasını. O yüzden şapka, tamir.
Ama ben şimdi sizi kutluyorum. Çok hoşuma gitti böyle kasket yapmanız.
Evet.